Mehmet amca kesecek mi acaba?
Niye bağladı?
Ben de solağım. Evet, değil mi?
Bak bakalım ne yapacak şimdi.
Kesiyor mu?
Biz eve gideceğiz şimdi.
Yok, kesmiyor.
Yok, kesmez.
Şimdi biz sizi bağladık efendim. Rabbim hani şunlar var ya, bilmem doğru mudur değil midir de. Şu parmaklar direkt kalple bağlantılı olduğunu söylüyorlar. Doğru mu değil mi bilmiyorum. Yani şu parmağın direkt kalple bağlantılı olduğu için bu parmaklara takıldığı söyleniyor. Biz sizi şimdi kalben de bağladık. Fikren de bağladık, zikren de bağladık.
Fiziken.
Bir daha ayrılmamak üzere bağladık.
İnşallah.
Allah tamamına erdirsin. Allah bir yastığa kocasın. Dediğim gibi birbirinize karşı saygı sevgi olduktan sonra problem yok demek. Kesiyorum.
Makas Yok, kesmiyor.
Kesmiyor mu? Bir bakayım. Ha, kesmiyor.
Yok, kesmez.
Kesmesi için ne yapmamız lazım? Bilmiyorum.
Yedek makas var şurada.
Yok yok.
Yedek makas var.
Biz makas getirdik.
Bakayım, var mı?
Yapıyor.
Ne yapıyor?
Söz kesiyorlar.
Yok, kesmiyor efendim ya.
Ya mı?
Yeni getir ya. Özkan.
Furkan sen bir yardımcı ol bence.
Yok mu?
Fakat makasın kesmesi için ne yapmam lazımsa. Sen bir Şahin amcanın yanına git bak nasıl kesiyor.
Amca sen bu makası bile amca.
Orada birey varmış. Parmakların kalın,
Yok.
Yok. Girmez girmez bak. İstersen parmakla deneyelim. Böyle bir tane parmağı sokalım bak. Şu, ha, bak girmiyor. Bak girmiyor bak, görüyor musun?
Belki kesmesi.
Bismillahirrahmanirrahim.